Kardeşlerim merhaba, herkese selam. Kadınlar nasıl köleleştirildi? Çok önemli bir konu çünkü Müslümanların %50'si kadın. Kadınları köleleştirdiğinizde toplumunuzu geri kalmaya mahkum etmiş olursunuz. Kadınlarınız aydın, çalışkan, verimli, okuyan, bilen kadınlardan oluşursa toplumunuz da ileri gider. Çünkü toplumun en önemli varlıkları olan çocukları kadınlar yetiştirir. Genellikle kadınlar yanlarındadır. Dolayısıyla kadınlarını geri bırakan bir toplum geri kalmaya mahkumdur. Kadınlarımız ne kadar eğitimli olursa toplumumuz da o kadar ileri gidebilir. Müslümanlar işte kendilerine böyle bir kötülük yaptılar. Maalesef kadınlarını geri bıraktılar, cahil bıraktılar. Onlardan daha çok yararlanmak için olabilir. Bunun birçok nedeni olabilir ama kadınları geri bırakmanın nedenini halen ödüyoruz ve ödemeye de devam edeceğiz. 57 tane İslam ülkesini toplasanız bir Almanya yapmıyor. Almanya'nın ürettiği bilim ve teknolojiye 57 İslam ülkesini toplasanız erişemiyor. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi bana göre kadınlar. Kadınları cahil bırakmanın çok büyük acısını çekiyoruz. Şimdi bakalım bu videoda neler diyor. Bu video üzerinden bir eleştiri yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Peygambere iftira ederek kadınları köleleştirdiler. Hep hadisleri kullanarak bunları yaparlar.
Cehennem bana gösterildi. Cehennemliklerin çoğunun kadınlar olduğunu gördüm.
Korkutma yoluyla sindirme yolu çok iyi bir yöntemdir. Dünyanın birçok ülkesinde halen bu modern alanda da kullanılır. Korkutarak toplumlar sindirilir. Bu etkili bir yöntemdir. Kadınlar da bakın, kadınları da korkutarak sindirmeye çalışıyorlar.
Kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, bunun sebebi nedir?
Nedir?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çokça lanet okurlar ve kendileriyle iyi geçinen kocalarına karşı nankörlük yaparlar.
İftiracılar. Erkekler çokça lanet okumuyor mu? Erkekler kendileriyle iyi geçen eşlerine lanet okumuyorlar mı? Kötü davranmıyorlar mı? Veya bir sürü pislik yapmıyorlar mı? Bana kalırsa bu iki şık açısından erkekler çok daha kötü bir karnesi vardır. Ve sürekli zaten eşlerini öldüren erkekler haberleriyle Türkiye her an çalkalanıyor. Yılda yüzlerce kadın öldürülüyor erkekler tarafından. Ama sorun yok. Kadınların suçu var, erkekler torpilli, hiç önemli değil. Erkekler ne tür pislik yaparsa yapsın onlar yine cennete gidebilir. Ama kadınların çoğu cehenneme gidecek. Sahtekarlar.
Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Müzik muhteşem.
Cennetlikler bana gösterildi. Bir de baktım cennetliklerin çok azı kadınlardan idi. Bunun üzerine ben sordum, kadınlar nerede?
Nerede?
Bana Cibril aleyhisselam şöyle cevap verdi. İki kırmızı altın ve zaferan onları meşgul etti.
Buradaki iki kırmızıdan maksat altın, gümüş, pırlanta, elmas gibi zinet eşyaları ile süslü elbiselerdir.
Sanki erkekleri meşgul etmiyor.
Hazreti Ayşe rahmetullahi aleyh şöyle
Şimdi Kur'an açısından olaya bakarsak, Kur'an'ın ayetlerini bilen arkadaşlar, Kur'an'ın mealini okuyan arkadaşlar şunu bilirler, Kur'an'da herhangi bir tasnif bu konuda yapmaz. Ödül de aynıdır, ceza da aynıdır. Allah kadına da erkeğe de değer verir. Herkes Allah'ın kuludur. İster kadın olsun, ister erkek olsun. Allah katında böyle bir ayrım olmaz. Allah kullarını yaratan zaten kendisidir. Kadın daha değersiz, erkek daha değerli olabilir mi? Mantığa da çelişir bu. Dolayısıyla Kur'an açısından bakarsanız her iki grup da Allah'ın katında eşittir. Allah'ın kullarıdır. Ödülü de verecektir, cezayı da verecektir. Kişinin yaptığına karşılık bir değeri Allah katında olacaktır. Bunlarla alakalı ayetleri vereceğim inşallah. Bakalım ne diyorlar.
rivayet eder. Bir genç kız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben genç bir kızım, bana dünür geldi.
Burası çok güzel.
Fakat ben evlenmekten korkuyorum. Bana kocanın hanımı üzerindeki haklarını söyler misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve
Kız evlenmekten korkuyor. Bana diyor koca ile karı arasındaki işte kocanın haklarını bana söyle. Şimdi peygamber söyleyecek.
sellem buyurdular ki, kocan tepeden tırnağa kadar irin olsa ve sen onu dilin ile yalayarak temizlesen hakkını ödeyemez.
İrin hadisi. Yalasan. Yani kocanın kadın üzerinde öyle bir hakkı var ki hadislere göre tepeden tırnağa irim olsa yalasan ödeyemiyorsun. Şimdi böyle bir din olur mu? Kur'an'ın en ufak ayetinde böyle bir şekilde herhangi bir ima bile yokken hadisler yoluyla ne yapılmış? Kocanın karısında çok büyük hakları var ve bu tepeden tırnağa irin olsa yalasan bile hakkını ödeyemeyecek boyutta. Ne yapmalısın o zaman? Erkeğine koşulsuz bir şekilde itaat etmelisin. Sorgulamamalısın, düşünmemelisin. Hiçbir itiraz hakkın da yok. Cariyesi gibisin zaten. Dolayısıyla kadınlar bu şekilde bu hadisler yoluyla böyle yüzlerce hadis yoluyla köleleştirildi.
Genç kız sorar, peki o halde evlenmeyeyim mi?
Kız akıllıymış. Diyor ki evlenmeyeyim mi o zaman? Şimdi düşünsenize öyle bir şey anlatılıyor ki kadının kocası hakkında o kadar çok, o zaman evlenmeyeyim. Kız haklıymış, şeymiş, akıllıymış.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir.
Yo yo evlen belanı bul.
Hayır, bilakis evlen. Bu senin için daha hayırlıdır.
Neresi hayırlı? Yerin olsa yalasan ödeyemiyorsun. Ömrün boyu kadının saçını süpürge etse, kocası dayağı sırtından eksik etmese yine de hakkını ödeyemiyor.
Böyle şey olur mu? Böyle bir din olur mu? Şimdi bu anlatıların hepsi aslında kadınları sindirmek için kadın düşmanları olan erkekler tarafından uydurulmuştur. Peygamber düşmanı, kadın düşmanı erkekler tarafından uydurulmuştur. Böylelikle kadınlar toplumda sindirilmiş, söz hakkı tanınmamıştır. Oysa ilk İslam toplumlarına bakarsanız, eğer Kur'an'a da bakın, kadınların konuşma hakkı, erkeklerle bir aradalar, aynı mescitteler. Geliyor peygambere kadın bir şeyler soruyor, kocasını şikayet ediyor Mücadele Suresinin başında. Dolayısıyla kadınlar erkeklerle bir arada. Ama ne yaptılar? Mescitlerden kadınları söküp attılar. Kadınları mescitlere sökmediler. Mescitleri tapınak haline çevirdiler. Sadece ibadet edilen, hiçbir şekilde konuşmanın, düşünmenin yer olmadığı bir yer haline çevirdiler. İslam dininde böyle değildi. Peygamber sürekli mescitteydi. Arkadaşlarıyla, kadınlarla, erkeklerle bir arada orada sohbet ediyorlardı. Fikir alışverişi, düşünüp kendilerini geliştiriyorlardı. Kur'an'ı anlamaya çalışıyorlardı. Ama maalesef bunlar tamamen Müslümanların arasından söküp atıldı, bypass edildi. Tarih kitaplarına bakarsanız mesela kadınlar eğer o toplumda eğer bunların söylediği gibi ise Ayşe validemiz Cemel Savaşı'nda bir ordu komutanıdır. Düşünsenize, bir orduya komutanlık yapmak ne gibi bir şey gerektirir? Ne kadar demek ki o toplumda saygın, o toplumda söz sahibi bir kişi olduğu için koca koca sahabeler onun arkasında bir orduyla savaşa gidebiliyor. Demek ki kadınlar o toplumda söz sahibiydi. Ama bunu yıllar içerisinde sindirmeye ve bastırmayı başardılar. Maalesef. Devam edelim bakalım ne diyor.
İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet eder.
Yalan. Hepsi iftira.
Hazam kabilesinden bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, ben dul bir kadınım ve evlenmek istiyorum. Kocanın hakları nelerdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kocanın hanımı üzerindeki hakları şunlardır. Kocası onu ister ve birlikte olmayı arzularsa, kadın deve sırtında bile olsa onu reddetmemelidir. Kocanın izni olmadan evden bir şey vermemelidir. Eğer verirse günahı kadına ve sevabıysa kocasına olur. Kocanın izni olmadan nafile oruç tutmamalıdır. Eğer tutarsa boşuna açlık ve susuzluk çekmiş olur.
Çekmiş olur.
Orucu kabul görmez.
Evet, bunların hepsi yalandır arkadaşlar. Maalesef peygambere iftira etmek suretiyle bu tür yalanlar uydurarak kadınları toplumlarda köleleştirmişlerdir. Kadınlar ne yapmıştır? Düşünme yetisini kaybetmiş. Bilgi edinemedikleri için zaten birçok insanın okur yazar değil, Kur'an'ı da bilmedikleri için din adamlarının söylediklerini düşünmeden, sorgulamadan maalesef kabul etmek zorunda kalmışlardır. Kur'an ayetlerine bakın. Erkek, Nahl suresi 97. Erkek olsun kadın olsun her kim inançlı olarak bir iş yaparsa onu bu dünyada da ahirette de güzel bir hayat bağışlarız. Ve yaptıkları iyi işlere karşılık ödüllerini de tam veririz.
Böylece gördüğünüz gibi ödül de ceza da birdir. Kadınlarda veya erkeklerde herhangi bir şey değişmez. Az önce söylediğim gibi Allah'ın katında kadın erkek diye bir ayrım olmaz. Kul kuldur. İster kadın olsun ister erkek olsun. Ayetleri durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Kur'an ayetleri bu konudaki hiçbir zaman sınıflama yaparken, aralarındaki işte ödülleri sayarken veya cezaları sayarken herhangi bir ayrıma gitmez. Kadın erkek aynıdır. Mantığın sonucu da budur zaten. Düşünsenize, kadın olmayı seçmemişsiniz, erkek olmayı seçmemişsiniz. Bunu bir üstünlük, alçaklık vesilesi, alçalma vesilesi olarak göstermek zaten mantığa da akla da aykırıdır. Dolayısıyla Kur'an'da olmayan bu kadını köleleştirme operasyonu bizzat hadisler kullanılarak yapılmıştır. Kadınlara tavsiyem, bugün ben şunu da buradan söyleyeyim. Benim videomun %12,5'unu seyreden kadınlar. Maalesef %87,5 erkekler olmasına rağmen %12,5 kadınlar. Keşke bu %50 %50 olsaydı veya kadınlar daha fazla olsaydı çok sevinirdim. İnşallah kadın kardeşlerimiz videoları daha çok insanlara yaymayı, kadınların bilinçlenmesini sağlamayı, onların daha çok okumasını, öğrenmesini, düşünmesini, topluma daha faydalı çocuklar yetiştirmesi için daha iyi bir mücadele vermesini öğrenirler ve mücadelesini yaparlar. Türk toplumu bu açıdan şanslıdır. Maalesef diğer İslam toplumlarında durum çok daha kötüdür. Dolayısıyla Müslüman kadınlara çok iş düşüyor. Çok mücadele etmeliler, çok okumalılar, çok kendilerini geliştirmeliler. Eşleriyle birlikte bu davaya yapabildikleri kadar katkı vermeliler. Dolayısıyla arkadaşlar aslında kadınların düşmanlığını yapan İslam dini değil, bu hadislere uyduran kişilerdir. Bunlar hem Allah'a hem elçisine hem de birçok kişiye iftira atarak maalesef İslam dinini karşı çıktığı birçok şeyi hadisler yoluyla tekrar İslam dinine sokmayı başarmışlardır. Kadın İslam dininde bir düşman değildir. Erkekten farklı olan bir konumu yoktur. Erkek ve kadın Allah'ın katında eşit kullardır. Ama maalesef İslam'ın tüm karşı çıktığı şeyler bizzat hadisler yoluyla tekrar İslam dinine geri sokulmayı başarmışlardır. Dolayısıyla aslında bunların hiçbirisi İslam'dan değildir. Evet arkadaşlar, konum burada bitiyor. Bu konuyla alakalı bir videom daha olacak. Selam ve saygılar. Allah'a emanet olunuz.